Kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşlı aşlı memlekete kız vermesinler. Aşlı aşlı memlekete kız vermesinler.
Boşa bakma kızım kapıya. Kapıya baktıkça üzüntün artar.
Vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi
Şşt, lan ne yapıyorsunuz burada? İn lan aşağı, in. Kız sen ne yapıyorsun burada? Aa, şşt, ne var o? Elindeki ver şunları, ver. Yürüyün gidin lan, yürüyün gidin. Allah Allah. Erkan, neredesiniz oğlum siz? He? Hani denetleyecektiniz oğlum burayı? He? Hadi yürüyün gidin. Siz gidin arkaları denetleyin. Hadi, hadi. Şişt, sen benim dediklerimi getirdin mi lan?
Ya ayıp ettin Ramazan dayı. Hepsi çantamda bak.
Aferin la. Sen bana tam ortak oldun ha. Vallahi ortak. Hadi bakalım. Şişt, hadi başlayalım o zaman. Başlayalım.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşlı aşlı memlekete kız vermesinler. Aşlı aşlı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı.
Anam. Sen ne yapıyorsun burada?
Ne?